Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda kripto borsaları nedir? Bu borsada hangi ticaret tipleri vardır? Bundan bahsetmiştik. Yatırımcı tiplerinden bahsettik. Yatırımcı tipinde hangisini seçmemiz gerektiğine karar vermemiz gerektiğini söyledik. Çünkü teknik analiz öğrenmeden önce bunların bilinmesi gerekiyor. Bu yüzden bu sıralamaya ben çok dikkat ediyorum. Şimdi de arkadaşlar biz artık yatırımcı tipine karar verdik. Yatırımcı olmak için nelere ihtiyacımız var? Yatırımcı olurken hangi psikolojilerle savaşacağız? Trade psikolojisi, yatırımcı psikolojisi nedir? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi yatırımcı tipini karar verdikten sonra arkadaşlar bizim aslında burada sahip olmamız gereken birkaç şey var. Birincisi zaten para. Para olmadan bu piyasada işlem yapamazsınız. Yani burası bir işe girmek gibi bir şey değil. İşe girdiğinizde çalışırsınız. Ay sonu maaşınızı alırsınız. Karşılığını almış olursunuz. Ama yatırım yapmak istiyorsanız paranızın olması lazım. Şimdi bu paranın da hangi para? Yani adam örnek veriyorum 3 hafta sonra 4 hafta sonra ödemesi yapıyor. Ticaret yapıyordur adam. 3 hafta sonra ödemesi olacak parayla yatırım yapmaya çalışırsa yani 3 haftada istediği yere gelemeyebilir. Bırak istediği yere gelmeyi, yerinde bile saymayabilir ki %30 aşağı düşer. O yüzden paranızın size yarın öbürsü gün işinizde lazım olacak bir para olmaması lazım. İkincisi kredi çekerek bu piyasada işlem yapmamalısınız. Bakın kredi çekerek ben işlem yapıp başarılı olan insanlar da tanıyorum. Ama ondan öncesinde o adam emin olun ki çok büyük zararlarla tecrübe edinmiştir. Krediyi ne zaman çekip ve nasıl tolere edeceğini biliyordur, hesaplamıştır. Yani şimdi bazen piyasada diyorlar ki satmayın, satmadıkça zararda değilsiniz ama şimdi şu lafı söylerken şuna bakmak lazım. Ben zaten bir yıl önce bu ürünü almışımdır, uzun vade tutuyorumdur. O yüzden kendimce satmadıkça zararda olmadığımı düşünebilirim. Ama adam 3 hafta önce aldıysa bu zarar kesmeli. Zarar büyütmemeli. Çünkü bu piyasada dibin dibi var. Düştükçe düşebilir. Bakın XVG, Verge denilen coin 2017-2018 boğasından sonra %99 düştü. %99 düşen bir üründen bahsediyoruz. Şimdi o adam düşünsenize yani satmadığını. Parası 100 bin dolardan 1000 dolara kadar düşebilir. Yani o yüzden sizin burada o paranın size lazım olmaması gerekiyor. Yatırım yapıyorsanız 3 gün sonra 5 gün sonra lazım olacak bir para olmaması gerekiyor. Kredi çekmemeniz gerekiyor. Ertesi ay çünkü ödeyeceksiniz. Ödemenizi kendinizce ayarlayabiliyorsunuz. Bunlara bir şey diyemem. Çünkü o da bir ticaretin kolaylığı. Artı mesela arkadaşından borç alıyor. Yani bunlar doğru değil arkadaşlar. İddia bayinde iddia kuponu doldurur gibi gelip burada coin almanın hiçbir anlamı yok. Bakın bir kere iki kere kazanırsınız. Üçüncüsünde bütün paranız mahvolur, çöp olur, gider. Hem arkadaşınıza, akrabanıza, ailenize, amcanıza mahcup olursunuz. Hem de kendi hayatınızı bir tık daha zorlaştırmış olursunuz.
O yüzden para konusunda bunu söylüyorum. Şimdi para olarak şunu da söyleyeceğim. Yani evinizi, arabanızı da satarak burada yatırım yapmamalısınız. Bu çok riskli bir işlem. Ben bunu yapıp başarılı olanlar tanıyorum ama ilk öncesinde emin olun ki çok zor süreçlerden geçeni de tanıyorum. Yani parasının %70'i, %80'ini eriyen insanlar tanıyorum. %70'i, %80'i eriyince o adam belki 100 kişide 3 kişi 5 kişi sabredip o paranın çıkmasını bekleyebiliyor. Çünkü çok zor o süreç. Araba da sizin, evde sizin, günlük hayatınızda ihtiyacınız olan şeyler. O yüzden bunları satarak yatırım yapmaya çalışmayın. Yani çoğu kişinin karısı, akrabası, eşi, dostu, çoluğu çocuğu bilmeden bu işlere girişiyor. Piyasa düştüğünde evindeki huzuru kaçıyor. Yani bunları yapmayın lütfen. Benim belki yaşım çoğu izleyenimden daha küçük, belki bazılarınızdan büyük öğrenci izleyenlerimiz de vardır. Ama bakın bunların yaşla alakası yok. Bunlar tecrübe. Bunları lütfen dikkate alın. Ben çünkü bu piyasaya yeni girecek kişilere hitap ediyorum şu an. Bundan sonraki videolarda ileride zaten teknik analizleri de anlatacağım. Bu kısım ilk giren kişileri çok ilgilendiriyor. Lütfen bunlara dikkat edelim. Şimdi paranın haricinde eğer ki siz burada trader olacaksanız sizin belirli bir zamana da ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani piyasayı takip etmeniz gerekiyor. Adamın günlük sabah 9 akşam 7 işi var. Ben bir de trade edeyim diyor ama işinden dolayı çoğu şeyden geri kalmış oluyor. Ya trade'den geri kalıyor, zarar ediyor ya da trade'den dolayı işinden geri kalıyor. O yüzden bizim paranın yanında ihtiyacımız olan ikinci şey ise zaman. Üçüncü şey ise aslında en önemli ikinci şey ise sabır arkadaşlar. Sabırlı olmanız lazım. Yani bir iş kurdunuz düşünün. Bir marka kurdunuz. Hemen 2 ay sonra size sonuç getirmesini beklerseniz ne yaparsınız? Marka yürüyecekse bile fikriniz çok iyi bile olsa o işi kuramayabilirsiniz. Sonucunu getiremeyebilirsiniz. Şimdi burada da siz bir yatırım yapıyorsunuz. Belirli bir zaman sürecinde beklemeniz gerekiyor. Uzun vade yatırımcısıysanız. Yani sabırlı olmazsanız, uzun vade olmasın, kısa vade bile olsun ya, sabırlı olmanız gerekiyor. Yani aldığınız işlemin belirli hedefe gelmesini beklemeniz gerekiyor. Sabırlı olmazsanız arkadaşlar çoğu zaman burada zararla ayrılırsınız piyasadan. Bu maddeleri gerçekten not alın. Duvarın bir köşesine asın. Eğer ki bu piyasaya gerçekten emek verecekseniz bu cümleleri tek tek her seferinde hatırlayın. Ben sabırlı olmam gerektiğini biliyorum. Sabırlı olmazsam zarar ederim falan. Bunları sürekli işleme gireceğiniz zaman hatırlayın arkadaşlar. Şimdi dedik ki bizim burada paraya sahip olmamız gerekiyor. Zamana sahip olmamız gerekiyor ve sabırlı olmamız gerekiyor. Şimdi bunların yanı sıra artık bunları öğrendikten sonra siz piyasaya gireceksiniz. Piyasada belirli duyguları yönetmeniz gerekecek. Çünkü sizin ya Twitter'da ya YouTube'da takip ettiğiniz kişilerde bazı insanların çok panik hareketler yaptığını göreceksiniz. Ama bunun ilk başta panik olduğunun farkına varmayacaksınız. Adamın her söylediğini dikkate alacaksınız. Aslında adam sizin gibi uzun vadeli yatırımcı değildir. Adam günlük trade ediyordur.
Her ufak bir düzeltmeye ayı sezonu diyordur. Siz de haliyle bilmiyorsunuzdur, panik satışı yapıyorsunuzdur. Ya da bazı insanları görüyorsunuz %3, %5 kâra ne yapıyor adam? Füze atıyor. Ben niye atıyor demiyorum ama adam kendince kaldıraçlı işlemlerde piyasada işlem yapıyorsa %5 kar onun için yeterlidir. Bu buna seviniyordur. Füze emojisi atıyordur. Ay emojisi atıyordur. İşte yok şuraya gitti buraya gitti diye. Bu insanların da gazına gelmemek lazım. Ne paniklerin arkasından gidin ne de FOMOlanıp bu insanların gazına gelin arkadaşlar. O yüzden duygularınızı da yönetmeniz lazım bu piyasada. Arkadaşlar şimdi ben bunları söylüyorum ama bunları şu şekilde de bilmek lazım. Diyelim ki siz geldiniz bu piyasada işlem açtınız. Belli bir kar hedefiniz vardı. Hedefine geldiniz mi? Hedefinize geldiğiniz zaman direkt o paranızı alın. Yani çünkü örnek veriyorum. Siz Mercedes alacağım diyorsunuz. Mercedes'in belli modelini alacak paraya sahip oluyorsunuz artık yatırımınızdan. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yat alacağım diyorsunuz. Ya bu piyasa size çünkü onu hissettiriyor. Yani duygusal olarak bu moda girebiliyorsunuz. Yata sahip olduğunuzda emin olun jet alacağım hissi de yaşayabilirsiniz. Yani sahibinden de Ferrari bakarken Doblo'ya binecek noktaya da gelebilirsiniz. Bunu unutmamak lazım. Yani işten ayrılacak olan insanların part-time işler bakmak zorunda kaldığını bizzat gözümle gördüm. Bunları da Twitter'da okuyorsunuzdur. Yani bunlarla ilgili de anlatacağım çok fazla şey var. O yüzden arkadaşlar lütfen siz de bu söylediklerimi dikkate alın. Bunları hayat tarzınız haline getirin. Bu piyasada gerçekten hatayı affetmiyor. Yani belirli başlı şeylere sadık kalmanız gerekiyor stratejinize. Sizden ricam bu anlattıklarımı böyle sadece film izliyor gibi değil de yani kendinizce not alarak bir yere not alarak böyle bunları kural olarak ezberlerseniz size çok faydası olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu deminki bahsettiğim hikayelerden ileride zaten bol bol bahsedeceğiz. Bunların üzerinde duracağız. Ama benim burada bu videonun devamında asıl anlatmak istediğim şey yatırımcı ve trade psikolojisi. Yani bunu birkaç cümle içerisinde, birkaç başlık içerisinde açıklamaya çalışacağım. Çünkü yatırımcı psikolojisi önemli bir başlık. Arkadaşlar yatırımcı psikolojisinde insanların genelde en çok sorun yaşayacağı şey neden para kaybediyoruz? Zaten bu soruyu soramayanlar bu piyasada duramıyor. Ama neden para kaybediyoruz sorusunu sorup cevabını araştıran insanlar genelde şu sorularla karşılaşıyor. Birincisi sorunlarla karşılaşıyor. Birinci sorun şu. Beklentiyle alım satım yapıyoruz. Yani bir hayalle, bir duygusallıkla alım satım yapıyoruz. Bu böyle olmamalı arkadaşlar. Sizin İlk önce biz ne yaptık? Burada teknik analizi öğrendik değil mi? Teknik analizin yanında temel analizi öğrendik. Bakın çok somutsal bir örnek vereceğim. Ripple mesela. Biz ne yaptık? Bu ürün çok düştü. 0.20'lere 0.30'lara düştü. Piyasa gayet güzelken bu ürün haber etkisiyle çok düştü.
Ve teknik olarak da çok önemli bir desteğe geldi. Hemen iki tane önemli başlığı aldık. Evet arkadaşlar, bu haber etkisiyle düşürüldü, manipüle edildi. Bu güzel bir alım yerine geldi. Artı teknik analizde de baktık, kendimizce belirlediğimiz destek seviyesine geldi. Yani iki tane şeyi birleştirdik. Duygularımızdan arındık. Artık işleme girdik. Şimdi biz ne yapıyoruz? Borsalarda işlem yaparken bizim karşımızda botlar da alım satım yapıyor. Ya da bu piyasanın balinaları dediğimiz, market maker'ları dediğimiz çok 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 büyük paralarla işlem yapan yatırımcılar var. Bizim onların tecrübelerine ve duygularına karşı daha somutsal kalmamız lazım. Daha duygusuz olmamız lazım. Şimdi bunun haricinde bunu çözersek, bu çok önemli, çok güzel bir konu arkadaşlar. Bunu çözersek bunun haricinde şu olabiliyor. Kendi çizimlerimiz, grafiklerimiz var ama bunlarla işleme girmeyebiliyoruz. Yani Twitter'da bir daha çok takipçili ya da birkaç tane işlemi başarılı olmuş bir insanın grafiğini görüyorsunuz. Onun grafiğiyle işleme giriyorsunuz. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Sizin kendi grafiğinizle işleme girmediğinizde stresini ve kazancını yönetememenize sebep oluyor. O yüzden sadece teknik analizi öğrendikten sonra, iyi bir şekilde öğrendikten sonra gördüğünüz grafiklerle değil de kendi grafiklerinizle işleme girmelisiniz. Tabii ki gördüğünüz grafiklerden esinlenebilirsiniz. O grafiği siz beğenmişsinizdir. Kendinizce onu yorumlayabilirsiniz. Ama direkt onun işleme girmesiyle girilmez. Sinyal yapılmaz yani. Bu yanlış, para kaybettirir. Yani zaten o adam para kaybettiğinde sorsanız, abi senin grafiğinle işleme girdin. Ya ben onu kendimi geliştirmek için atıyorum diyebilir adam yani. Grafik paylaşıyordur. Bir şey <laughs> diyemezsiniz böylece. O yüzden bu konuya dikkat etmek lazım. Diğer bir başlık ise arkadaşlar, not almıştım burada, bakıyorum. Bunu zaten bir önceki deminki şeyde bahsettim. Dedik ki hani başkalarının FOMO'lanmasından, gaza gelmesinden etkilenmeyelim. Ya da başkalarının panik duygulara girmesinden etkilenmeyelim. Biz bu duygulardan arınalım arkadaşlar. Kendi duygularımızı yönetmeyi öğrenebilelim. Birileriyle hadi bakın şu şöyle gidecek diye gaza gelip yatırım yapılmaz. O yüzden bu duygudan da arınmak lazım. Bir de arkadaşlar çok düşüyor diyelim. Aldınız bir ürün çok düştü ya da almadınız bir ürün çok düştü. Siz çok düştü diye alım yapmayın. Yani düşen bir şey trendi, düşüş trendindeyse illa alıp yatırım yapılmaz. Yani buna Twitter aleminde biz düşen bıçak tutulmaz diyoruz yani. Çünkü elinizi keser arkadaşlar tutarsanız. Bu çok düştü daha düşmez dediğiniz her şey daha da düşebilir. Demin de anlattım zaten Verge Coin örneğinden %99 düştü. Bunu sürekli şuradan döndü buradan döndü diye alan birçok insan oldu. Hatta ondan çıkın Bitcoin'e gelin, 2017-2018'de 20 binden 3500'e düşene kadar sürekli belirli seviyelerde 10.000'e düştü. Adam dedi ki tamam burası çok düştü, dip seviye artık Bitcoin daha düşmez. Aldı 15'e çıktı. Tam 15'ten 17'den ya da örnek veriyorum bir daha 8.000'e saldı. 8.000'den 12'ye çıktı, bir daha 5.000'e saldı diye diye 3500'e kadar milletin psikolojisini mahvettiler. Yani o yüzden bir şey çok düştü daha düşmez diye işleme girilmez arkadaşlar.
Diğer bir madde ise ben şunu <laughs> yorumlarda okuyorum. Hocam boğada mıyız? Yani mega boğa ne zaman gelecek? Abi böyle bir şey yok ya. Mega boğası mı kalmış? Sana diyorum ki 50x yapmış ürün. 500x, 5000x yapan ürünler de var. Yani en demirbaş ürün Ethereum bile 80 dolardan 4300 dolarlara gelmiş. Daha bunun ne boğasını soruyorsun? Ya da bir boğa gelecek diye siz bir beklentiyle işleme giremezsiniz. Tabii ki ayı sezonunda toplayın ürünü, uzun vade yatırım yapın. Buna bir şey demiyorum ama adam yani piyasanın sonuna gelmişiz ya da ortasındayız. Her neyse hala boğa ne zaman gelecek diye soruyor. Abi bu öyle bir şey yok. Boğa beklentisiyle işlem yapılmaz yani. Lütfen mega boğa, şöyle boğa, böyle boğa gibi söylemlerden uzak durun. Kendinizi bu şekilde gaza getirenlerden arındırın. Takip etmeyin ya bence. Çünkü sizi etkiliyorlar. Biz insan olarak, nefsi olarak bu duygulara kapılabiliyoruz. Sürekli hayal kurmak istiyoruz çünkü. O yüzden arkadaşlar mega boğa falan filan ya gelirse zaten para kazanırsınız. Ben gelmeyecek demiyorum. Bu piyasanın kazançlarından zaten hepimiz farkındayız. Çok güzel paralar kazanılıyor ama beklentiyle lütfen arkadaşlar işleme girmeyelim. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yani pardon, bir de şuna dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar borsada para kaybetmemek için bizim en önemlisi trendten emin olmamız lazım. Yani bu trendler nedir? Bunu bilmeyen arkadaşlar için ben teknik analizde trend konusunu anlattım. O videonun etiketini sağ üstte bırakayım şimdi. Lütfen düşüş trendinde miyiz? Yükseliş trendinde miyiz? Bunu öğrenmek için bu videoyu izleyin. Bundan emin olmamız lazım. Demin dedim ya Bitcoin sürekli düşüyordu, yükselip düşüyordu, yükselip düşüyordu. Daha düşük tepeler yaparak düştü. Bunu siz anlayamazsınız ama trendi çizerseniz yükselişte miyiz, düşüşte miyiz? O zaman daha iyi karar vermiş oluruz. O yüzden arkadaşlar trendten emin olmamız lazım. Arkadaşlar bu videoda söyleyeceğim konular bunlar. Aklıma gelenleri ben tek tek size açıklamaya çalıştım. Sizin yine merak ettiğiniz, anlamadığınız şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Twitter, Telegram ve Instagram'dan mutlaka takip edin. Telegram'da her zaman bildiğiniz gibi ben orada daha fazla ilgilenmeye çalışıyorum arkadaşlarla. Kanala abone olan insanlara özel ilgi göstermeye çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. İzleyip abone olup beğenmeden geçen birçok kişi var yani. Bakıyorum beğenilere, abone olanlara bakıyorum. Beğenmeyi unutabiliyor insanlar. Ben de unutuyorum bazı izlediğim, beğendiğim videoları. O yüzden lütfen beğenip videoyu kapatın. Anlamadığınız şeyleri de yorum olarak belirtirseniz benim için çok güzel olur. Anladıysanız her şeyi ufak bir emoji de olsa yorum bırakmanız Twitter, YouTube algoritması açısından ilk başlarda çok önemli arkadaşlar. O yüzden yorumlara ağırlık verirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.